Herkese merhabalar. Zıpkıncılıkta kullanılan düğümler serisinde bugün şiş bağlamayı ve şiş bağlarken kullanılan düğümleri anlatmak istiyorum. Ben kendi edindiğim tecrübelere göre iki farklı bağlama stili kullanıyorum. Bu trofe ve agoşon tüfeklerinde kullandığım bağlama stili ve taş altı tüfeklerimde kullandığım bağlama stili vardır. İlk başta taş altında kullandığım tüfeklerde nasıl bağladığımı göstereyim sizlere ve bunun avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeyim. Şimdi şişin üzerinde en arkada bir delik vardır. Bazı şişlerde finlerin üzerinde delikler vardır. Bir de bu finin altında şişin kendi gövdesinde bir delik bulunabiliyor. Şimdi taş altı tüfeklerinde ben en arkadan bağlamayı tercih ediyorum bu şekilde. Bunun avantajı şudur. Taş altına şişi attığınızda şiş bu şekilde gidecektir. Misneden çektiğinizde aynı şekilde geri gelecektir. Yani eğer kelebek takılmadıysa taşın herhangi bir yerine şiş aynı şekilde çektiğinizde geri gelecektir. Bunun bu şekilde bir avantajı vardır. Bir de Agoşon'da, trofe avlarında kullandığım tüfeklerdeki bağlama stilini gösteriyorum. Bunda finin üzerinden bağlamayı tercih ediyorum. Finin üzerinde delik yoksa şişin gövdesinde hemen bu arkadaki deliğin önünde bir delik daha vardır. Oradan da bağlayabilirsiniz. Şimdi buradan bağladığınızda avantajı şudur. Bunu balığa attığınızda balık şayet ipe geçerse tekrar çektiğinizde balık misine ve şişin arasında bu noktada kalacaktır. Şöyle göstereyim. Şu şekilde balık kalacaktır. Yani kelebek dışında balığın çıkmasına karşı bir güvenlik önlemi de almış oluyorsunuz. Ancak taş altına bunu attığınızda şiş bu şekilde gidecektir. Geri çekmeye kalktığınızda şiş bu şekilde gelecektir ve tamamen taşın altına girmesi durumunda geri çıkartabilmeniz oldukça güç bir hale almaktadır. Yani bunu taş altı avlarında kullandığınız tüfeklerde kullanmanızı önermem. Şimdi klipse nasıl bağlantı yaptığımı göstereyim size. Önce klipsin bir tarafından geçiriyoruz. Daha sonra şişten geçirip tekrar klipsin diğer tarafından geçiriyorum. Şu şekilde. Küçük bir miktar buradan dışarı çıkartıyorum. Geçirdiğim kısa ipi. Klips pensesiyle sıkıyorum. Özellikle klips pensesi tercih ediyorum. Çünkü normal yan keski veya pensele sıktığınızda gereğinden fazla ezilme meydana geliyor ve bu ilk bakışta baktığınızda sağlam gibi gözükse de zamanla kesilme veya klipste açılma meydana geliyor. Şimdi sıkarken de klipsin iki ucundan sıkıyorum. Ortasında bir şişkin tombak bir alan bırakıyorum. Bu da Ortada misnenin şişkin kalmasını, iki tarafında ezilmesini ve çektiğinizde bu şişkin kalan kısımdan dolayı geriye zor çıkmasını sağlıyor. Bunu komple de ezmeyi tercih edebilirsiniz. Ben komple ezerek de denedim. Bu şekilde de test ettim. Bu iki tarafından sıkıp ortada küçük bir şişkin alan bıraktığımda daha mukavemetli olduğuna kanaat getirdim. Şimdi dilerseniz diğer tarafını da bağlayalım. Bu makaraya veya bancıya bağlayacağınız kısmı küçük bırakabilirsiniz. Burada isterseniz furdöndülü veya klipsli bancı kullanabilirsiniz. Bu bancı kullanımının da avantajları ve dezavantajları vardır. Çapariz olma durumu meydana gelebiliyor zaman zaman. Şimdi tekrar iki ucundan sıkıyorum. Klips pensesinin bir özelliği de siz bunu sıktığınızda, uygun gözle sıktığınızda pense son yerinde dayanıyor ve daha fazla sıkmamanızı sağlıyor. Klipsin ezip formunu bozmamanızı sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu ipe bağlarken de tercih edebileceğiniz birkaç düğüm var. Bunlardan bir tanesi idam düğümü. Misnenin kasasından geçirdikten sonra kendi çevresine 2 veya 3 kez dolayıp, ben 2 kere dolamayı tercih ediyorum. Şu şekilde tekrar kendi içinden geçiriyorsunuz. Şu şekilde bir hal oluyor. Bunu siz çektikçe kendini sıkacaktır. Burada penseyle sıkıştırıp düğümü daha küçük bir hal haline getirebilirsiniz. Tekrar göstereyim sizlere. Monofilamentin içinden geçirdim. Çekiyorum. Kendi çevresinde iki tur atıp şu şekilde alttan kendi içine geçiriyorum. Şu şekilde çektiğinizde kendini sıkacaktır. Bu güvenli bir düğümdür ancak çözmesi zor bir düğümdür sonrasında. Şimdi burada kullanabileceğiniz ızbarço var. Şu şekilde bir halka yapıyorsunuz. Yani elinizde tuttuğunuz kısa kısmı diğerinin üstüne geçiriyorsunuz. Kasanın içinden geçiriyorsunuz. Bu tuttuğunuzun altından sokup ana ipin altından geçirip düğümü üstten tekrar veriyorsunuz. Şu şekilde bir hal alıyor. Bu düğüm çektiğinizde çıkması imkansız. Ancak buradan ittiğinizde çözülmesi oldukça kolay bir düğümdür. Bu gemicilikte de kullanılan bir düğüm ve oldukça kullanışlıdır. Tekrar gösteriyorum sizlere. Kısa ipi diğerinin üzerinden geçirip kasanın içinden geçiriyoruz.
Bu halkanın altından sokup ana bedenin altından geçirip tekrar halkanın içine sokup ana bedeni çekiyoruz. Ana bedeni ve kısa ipi. Düğüm bu şekilde bir hal alıyor. Oldukça kolaydır. Şimdi burada kullanabileceğiniz sancak bağı da vardır. Ancak sancak bağını misine de ben kullanmayı çok fazla tercih etmiyorum. Çünkü şimdi göstereceğim size. Şimdi bu şekilde çektiğinizde düğüm gayet sağlam gözüküyor ama bıraktığınızda misine ile birlikte esneyip öne gidiyor. Yani bunun açabileceğini düşünüyorum misine kullanımında. Ancak buraya bir bancı bağladıysanız ve direkt ipe düğüm atacaksanız bu sancak bağı veya çifte sancak bağı oldukça kullanışlı bir düğüm haline geliyor. Çözmesi oldukça kolay oluyor. Şimdi şu şekilde normal sancak bağı atabilirsiniz. Veya çifte sancak bağı atabilirsiniz. Ben genelde çifte sancak bağı atıyorum burada. Bu şekilde balık çektikçe bunu kendini sıkacaktır. Ama çözerken de şuradan basit bir hareketle çözüp farklı bir şiş kullanmak istiyorsanız tüfeğinizi kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.